Nihayet uzun bir aradan sonra tekrar karavanla çıkabildik. Uh, dikkat. Çok maceralı bir çıkış oldu arkadaşlar bu. Nereye gidiyoruz? Bu sefer evet, Görece'ye gidiyoruz.
Görece.
İzmir'in Gaziemir'i geçtikten sonra Menderes tarafında küçük bir ilçesi. Bizim Farcan abimiz var. Farcan abimiz Göreceli. Bir de çok sevdiğim bir arkadaşım var. Şimdi biz yakın zamanda İzmir'de L T otuz beş Volkswagen Volt kullanan sekiz on arkadaşla birleştik. Bu arkadaşlarla birlikte bir Volt Karavan Kulübü kurduk. Onlarla birlikte böyle arada yazışıyoruz. Birbirimize ihtiyaç olduğu zaman danışıyoruz bazı konularda. Güneş geliyor. Bir de maceralı bir çekim oldu. Heh. Şimdi oradaki arkadaşlarımızdan Gökhan, Vosvosvan, bir de Hüseyin arkadaşımız var. Onlarla birlikte bir kahvaltı organize ettik. Diğer arkadaşlara da haber verdik ama artık yani ani olduğu için gelirler gelemezler. Onlarla da zamanla geldikçe birlikte etkinlik yapacağız. Evden çıkmamız maceralı oldu. Yasemin cüzdanını kaybetti. Bir yandan onu araştırdık. E, tabii stres olduk, çocuğun kimlikleri falan her şey orada olduğu için. Bir yandan da e, uzun süredir karavanda çıkmamışız. Karavanın yerine Duster'ı bırakıp karavanı alıp çıkıyoruz ki geldiğimizde park yeri sorunu yaşamayalım diye. Böyle yani. Şimdi çıktık, yavaş yavaş Görece'ye doğru gidiyoruz. Yasemin de isyanlarda her zamanki gibi. Karavana uzun süre binmediğimiz zaman kabak onun başına patlıyor. Ben çalıştırmak, şu bu falan işte yerleştirmekle uğraşırken o içerinin dizaynını yapıyor. Allah Yasemin'i başımızdan eksik etmesin.
Evet, katılıyorum.
E, kat.
Katılıyorum. <laughs>
Senin söyleyeceğin bir şey var mı?
Yani karavanla çıkmayı özlemişiz. İki çocukla çıkmak çok zor ama arkadaşlar. Tek çocuk, hiç çocuk, iki çocuk gerçekten de yorucu.
Evet.
Ama keyifli.
Evet. Görece'ye de gittiğimizde çekimlerini yaparız. Güzel bir kahvaltı olur. Güneşli bir gün. Hadi bakalım. Sizi de koyayım abi. <laughs> Video, video, video yapacağım.
Anlat adamım mı? Ha, abi hoş geldin.
<laughs> Ne haber beyler? Ne yapıyorsunuz? Oo. Buradan girişini bilmiyordum Görece'nin.
Vallahi.
Vallahi billahi.
İçkisi yok, sigarası yok, motoru var işte. Hiçbir şey görmüyorum Murat ama.
O seni görüyor, o seni görüyor.
Biz de bir drone alırız. Nasıl olsa drone alırız.
Evet. Şöyle üç yüz altmış derece bir göstereyim sizi. Şu arkamdaki yol yukarıya doğru gidiyor. Yukarılarda mantar topluyorlar. Şu arkadaki kısa şase Gökhan'ın, öndeki benim biliyorsunuz. Hüseyin'inkini bugün yapılacak işleri vardı, getirmedik. Üç karavan sahibiyiz yani burada. Görece tarafındayız. Çok güzel ya. Doğada insanlar farklı oluyor yani. Sanki ben hiç şehirde yaşamadım. Şu an şehirde hiç yokmuşum gibi. Ee, ne bileyim, orada bir hayatım, orada bir koşturmacam, orada bir işim yokmuş gibi. Zaten karavan alırken de insanın kafasından bunu yaşamak geçiyor. Güzel yani, keyifli.
Buranın lokasyonu Görece'nin üst taraflarında. Çok fazla hani böyle şuradan gidin buradan gidin denilecek bir yer değil. Ama güzel bir yer. Yani devamını getireceğiz. Burası mangal için, çocukların koşup oynayabilmesi için, işte derenin suyundan faydalanmak için falan da çok ideal bir yer. O dolaplarda değil mi?
Evet, o taraflarda.
Vay be.
Nereden geldi şimdi konu ona?
Bugünü bekliyordum ya.
Bunu konuşmayalım lütfen.
Oh Allah'a şükür ya. Oh be.
Dostum. Evet Doruk'cum, açık hava. Bence de.
Şura, şurama girdi herhalde. Sen benim, benim gerçekten ayağıma kramp. Benim de.
Bana bakıyorsun zaten, ben de fırsatı değerlendiriyorum. Değil mi Doruk? Ama açık gülümse ya öyle.
Diyorum.
Tamam öyle.
Şu anda çekme.
İşte yerlerde çekemedim ben.
Yok, sen rahat ol. Sinek var içinde. Her şey çok doğal şeyden.
Onun resmini bana versen.
Proteini bile doğal yoldan <laughs> alıyoruz. Ben aslında yok.
Takip ediyordum onu ben bir yerde görüyorum.
Biz.
İşte dedim ki hani en son olarak Yıldırım Oto'ya gidecektik.
Hayır, bulamadın değil mi? Ne?
Evet.
Gidecektik ki senin son paylaşımını gördüm, üzüldüm. Nasıl düzgün bir hesap bulacağız inşallah. Meğersem var.
Yıldırım da mı patlatmış?
He?
Yıldırım da mı yüksek fiyat çekmiş?
En doğalından.
Yok, işçiliğini beğenmemiş. Fiyatı iyi ya abi, on beş iki yüz elli yapmış yani motor.
Sen bunu alsan çok güzel olur, çok yakışır sana. Bir tane Vespa alırız falan filan diye. Evet. Dedim yani motor almalı. Her tamir yapacağım. Geldiğini düşünemem dedim yani.
Neyse, halin çıksın falin miydi?
Makine olunca biraz daha hani böyle şey yapıyorlar. Bir de Murat yelekle kullanıyor. Kulüp üyesi diyorlar. Uyuşturucu bağımlısı serseri kulüp üyeleri.
Çapır öyle oluyor zaten. Korkuyorlar.
Korkuyorlar, pek bulaşmıyorlar. Ama yani ona rağmen biz Murat'la beraber motorda giderken
Benim soldaki de yanmıyor. Ben nedenini de anlamadım neden yanmadığını. Yani üç lamba da çalışıyor. Üçünde de sinyal veriyorsun, frene basıyorsun, çalışıyor. Geriye vitese takıyor.
Kıyamadım paraya.
Buca'daydım dedim ya sana. Orada Musti diye bir tekel bayi var biliyor musun?
Severim yani şimdi oraya doğru.
Hasan Ağa'nın orada. Dediler ki en ucuzu hani orası satar.
Ha, alt köşesinde.
Abi gittim. Ya Yusuf, millet birbirini yiyor ya.
Ne kadar ucuza satabilir ki? Bölüşü bu kadar.
Üst üsteler lan. Böyle bir şey yok abi bak. Bir sıra var kasalarda, inanamazsın. Alacaktım, vazgeçtim yani. iki yüz yirmi beş liraydı Beylerbeyi Göbek. iki yüz kırk lira normalde. on beş lira düştü.
Ne on beş lira? Yani içkiye göre iyi, normal bir şey değil ama.
on beş lira bir şey değil ya. on beş lira için sıra beklenir mi?
Ama içkiye göre şey.
Bu tarafa geçmişler bak.
Yasemin,
Gidelim mi dedim ya sana.
anlat hele neredeyiz?
Görece'nin dağları.
Görece'nin Görece'nin sarp yamaçlarında.
Göreceli bir soru sordum. <laughs>
Görece'deyiz.
Kimlerleyiz?
L T
L T otuz beş.
L T otuz beş Club.
Adını Volt mu yapsak, ne yapsak?
L T'lerle.
Volt Club mu yapsak?
L T, L T'lerle beraberiz.
<laughs>
Doğu'da Volt demişler adına,
Eltiler. İşte bunlar.
Elçiyle geldik.
biliyorsun değil mi? Dinledin mi hiç onu?
Abi.
Ya normalde L T otuz, L T otuz beş ya.
Evet, Avrupa'da yok.
Doğuş getirirken buraya demişler ki dalga geçerler hani L T L T. Bir de bunu dolmuşçular kullanacak falan, servisçiler kullanacak diye. O yüzden başına V koymuşlar işte, böyle Volt olmuş. Vallahi hikayesi o yani. Bu arada
Çok acıklı bu hikaye.
Oğlum.
nasıl bilgiyi de verdiysem.
Şöyle anlatayım.
Bilgi, evet.
Sucuklu yumurta talanken çekmeyeydiniz ya.
Ay, ay.
<laughs> Her şeyi talan ettikten sonra. Yaşanmışlık kat.
Evet arkadaşlar. Bugün ailece dostlarla birlikte Görece'ye geldik. Gaziemir yakınlarında bir köy burası. Ee, eskiden şehre uzak kalırdı ama şehrin artık içinde, iç kısmına tekamül ediyor. Ee, şehirle birleşti denilebilir. Çok güzel yapılar var, çok güzel siteler kuruldu buraya. Ee, bunun arka tarafı hala doğasını, bakirliğini kaybetmemiş. Ee, gezilebilecek çok güzel yerler var. Gelmeyin de, hani onun için söylemiyorum. <laughs> Yani bizim <laughs> sadece bilin yani, öyle yerler var.
İşte bu abi.
Öyle diyorlar.
<laughs> Öyle diyorlar.
<laughs>
<laughs>
Sizinkiler
Öyleymiş.
Ee, bizim
Biz şu anda Torbalı'dayız zaten yani hani.
ben Şurada şurada çekiyorum.
karavan kulübü var. Karavancı dostlarımız, sadece L T otuz beş kullananlar ve İzmir'de yaşayanlarla bir karavan kulübü, kulübü kurduk.
Ve kent ormana geldik.
Ee, <laughs>
<laughs>
Bugün Görece'ye kahvaltıya geldik. Çok güzel. Ee, güneşi de yakalamışken hazır. Çocuklar da eğleniyorlar. Hemen karavanların olduğu yerin alt kısmında bir dere var. Ufak ufak dere akıyor. Arkamız... Oo, çok güzel. <clears throat> Görece tarafındayız. Abi bak, benim yaş kırk dokuz. otuz beş gösteriyorum, farkındayım. İzmir'in dibinde bu kadar güzel bir güzellik olduğunu bilmiyordum. Harika. Müthiş. Yani ve şehirden yirmi dakika uzaktayız. yirmi dakika önce çıktık. Pat buraya geldik. Ee, doğayla baş başasın. Kuş sesleri, insanlar tek tük buranın köylüleri mantar topluyor. Yanından dere akıyor. Harika. Harika. Buranın müdavimi olacağım. Hani hatta gaza gelip Görece'ye bile yerleşebilirim yani. O derece güzel. Nefis.
İnsan bazen bıkıyor şehrin atmosferinden, gürültüsünden. Gerçekten <clears throat> arıyor yani böyle yerleri. Hem çoluk çocuk için hem de insanın kendi iç duy- duyarlılığı, huzuru için nefis yerler arkadaşlar. Güzel oldu. Bu karavanın bize kattığı çok şey oldu. Bunlardan bir tanesi de bu işte doğayla daha çok vakit geçirebilmek. Fırsat buldukça kaçabilmek. Ya Duster'la da gelirsin ama işte tuvalet imkanın olmuyor. Yemek yapmak, işte ne bileyim yanında bir şeyler getirme, götürme, sandalye, masa, ıvır zıvır uğraştırıyor. Bak şimdi mesela Irmak suya girmiş, e, çoraplarını ıslatmış. Hemen içeriden çorabını alıyorsun. Evindeki konfor gibi çorabını giydiriyorsun. Harika ya. Harika, müthiş yani. Hele yanında sağlam güzel dostların da varsa bugün iki tane tatlı aileyle beraberiz. Daha da keyifli oluyor. Allah ne diyelim. Biz gezeceğiz, size anlatacağız arkadaşlar. Sizler de birer karavan alın, takılın peşimize, ne diyelim. Allah'a emanet.
Tabii tabii. Kaldıramaz. Al dedim sana bedava dedim abi.
Onunla buralara rahat girerdin değil mi?
Tabii canım ya. Ne yarılma derdi var ne bir şey var.
Acaba yol tutuş performansı nasıl?
Abi on numara var. Sadece biraz fazla yakar. Biraz da ses yapar. Ses yapar ama asfaltta.
O da normal.
Haberin olsun yani. Uğultu yapar yani.
Yapsın abi. Bu su nereden geliyor? Yukarıdan.
Yukarıdan yukarıdan.
Abi çok güzel ya. Yaz kış akıyor mu, kışın mı daha çok acaba?
Abi yazın azalıyor. Çok azalıyor ama şey yapmıyor.
Azalıyor.
Kurumuyor yani.
Irmak'ın bahsettiği göl bu herhalde.
Ya bak. Suyu geçer bizim arabalar da şurası sıkıntı birader. Burası çok kötü yani. Şöyle diyorsun değil mi bu tarafa doğru? Ya birader tık diyecek ondan sonra.
Ya şu altı şurada sıkıntı olabilir.
Yoksa bak bundan sonra yol böyle. Tek sıkıntı burası yani. Onların bahçesi mi var? Bilmiyorum ki birader.
Vardır bunun sonunda bahçeleri falan herhalde.
Dün bir tane Dacia geçti ilk önce. Bir saat sonra falan o transit geçti. Sonra biz yürüdük. Baktım Dacia şurada yolun kenarına park etmiş. Dedim şimdi herif. Şurada asıl bir kaya var Murat abi, bak oradan güzel görüntü alabilir.
<clears throat> Bayağı gidiyor bu yol o zaman.
Gidiyor gidiyor.
Mantar topluyor ya. <clears throat> Poşettekiler mantar.
Kolay gelsin abi.
Mantar mı dayı? Afiyet olsun. Oo, bayağı koştun o zaman. Mesafe bayağı fazlaydı. Sarp diye koşmadı.
Sen bilmiyorum.
Geliyor. Sevdin mi burayı?
Evet.
Görece.
Siz geziye mi sıktınız?
Evet, biraz dereye baktık, biraz da yürüyüşe çıkalım dedik.
Aa, o zaman anneler bize yalan söyledi.
Ne dediler ona?
Dediler ki ne demiş Serdar? Tuvalete gittiler dedi.
<laughs> Öyle mi dediler?
Evet.
Hmm.
İnanmadık. Oh, İyi ki de inanmamışsınız. Gelirken yer altından kaynaklanan sizin geçtiğiniz bir yer gördük.
Suyu görüyor musun? Şıkır şıkır ırmak.
Irmak, o, orası ırmağın olduğu yer.
Buraya kadar büyümüş dere yatağı demek ki. Taşkın falan şey olduysa geliyor herhalde.
Yukarıdan geliyor herhalde bak.
Evet.
Ya Murat abi. Asıl ırmak karşı tarafta. Orası harika. Bak masayı.
Harika.
Vallahi şapka gibi.
Vay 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 vay.
Gezene mantar var, gezene.
Çıntar dedikleri mi bu?
Bu geyik mantarı.
Değil, başka bir cin.
Geyik mantarı diyorlar ona.
Et mantarı diyorlar. Geyik mantarı.
Ha, babam söylerdi bunu. Bu mangalın üzerinde et gibi olur derdi. Et, et
Ha o işte.
Aynen.
yemezsin derdi.
Aynen o.
O kadar şey. Et mantarı diyorlar. Çıntar, çıntar ayrı bak, çıntar şu.
Şu mu?
Heh, çıntar bu.
Hı, o.
Vay be.
Ama o bu daha lezzetli.
Gezene var mantar.
Şu değil mi?
Bu daha lezzetli.
Ben üçe yirmi vardı, buraya geldim.
Büyük olan mı abi?
Evet bu tersine on çekiyor.
üçe yirmi vardı, buradan aldım.
E işte bunu bilmeyen adamın toplamaması lazım ya.
Tabii canım.
Biz toplasak gümleriz ha.
Yok, bu zaman da zehirli mantar olmaz.
<laughs>
Zehirli mantar olmaz.
Game over ya direkt.
Olmaz mı?
Bu zaman da olmaz. Acı mantar olur.
Ne? Korkutuyorlar insanı ya.
Bu zaman da olmaz ama. Bundan bir ay önce of.
Hmm.
Acı olur mantar yani, bulduğunuz mantar acı olur ama yenen mantar bu.
Mantar toplamışlar poşetlerce. Çıntar bir tane vardı, geri kalanı başka.
Et mantarı diye bir şey var.
Var.
Hadi gelin.
Türkiye.
Normal şey ya.
Belki yenenlerin yaptığı var ya, bu adam evli ve iki çocuk var. Yani.
Ha?
Cem Yılmaz'ı izledik herhalde.
Söyleyeyim mi özelliklerinde?
Ondan sonra Atademir'e de geçtik.
Bekar, yirmi yedi yaşında.
Cem Yılmaz'ı hiç beğenmedik.
İyi yemek yapar. Boltu var.
İyi yemek yer benim.
Makine mühendisi.
İyi yemek yer.
Aslen Tireli.
Hı.
Bir de Atademir'e de laf atıyor, çok küfür ediyor diye. Atademir'in programında hiç yok küfür.
Atademir küfür ediyor da yani işte çat pat Atademir çünkü taklitleriyle güldürüyor.
Cem Yılmaz yapıştırıyor ya.
Evet, adam
Vallahi.
Son şeyi izlediniz mi?
Herif bir başladı, izledim ha.
İzledik. Ben hiç beğenmedim ya.
Full küfür abi.
Sürekli küfür ediyor ya.
Vallahi.
Vallahi.
Bir de orada bok atıyor diyor. Atademir'e çok küfür ediyor diyor. iki üç kere laf sokuyor Atademir'e de.
Ne iki üç defası lan?
Ama
Gösteri başlıyor, sonuna kadar laf sokuyor.
kendi öyle değil.
Yapma ya. Gökhan şu karşıya baksana ya, şunu çek ya. O ne biçim bir ev ya.
Abi o ev kaç paraydı biliyor musun arsasıyla birlikte? iki yüz elli bin liraydı.
O kendi arsası o şeyin olduğu yer mi?
Hı hı.
Duvarla öyle ya.
Duvarla olduğu yer.
Evet.
Diğer taraf
Şu an
Bilmiyorum abi. Ben orayı bir defa gördüm ilanda iki yüz elli bin lira diye. Lanet olsun. Bak Hüseyin, burayı işte dev gibi yaptılar birader. Burası normalde şey akıyordu. Bildiğin ırmak su akıyordu yani burada.
ıslah etmişler. Allah ıslah etsin onları da yani.
Islah ettiler abi. Şimdi çok kötü oldu ama ya. Yani şimdi bak gittiğimiz yerde göreceksin yani demek istediğimi.
Böyle ıslah mı ediyor? Güzel.
hem doğa şey yap.
Çok
Yiyeceksin sen de gidersin.
Bak ben battaniyemi de sardım üstüme.
Hayır hayır.
Gökhan şey çok güzel ha. Şuradan giriş şey.
Ya
Çok güzel geliyor.
Zoomladım abi.
Buraya kadar. Abi bence buraya kadar etti. O kadar iyi ya. Araziyi almış, orayı çevirmiş.
Su sesini duyuyor musunuz?
Evet.
Baba çok güzel oldu. Kaldırayım değil. Elim taş gibi.
Güzel bir hayal ama bak. Ba- yan tarafa garajını da yapmış.
Evet.
Gidiyor çekirdek makası. Aynen. Çıkmış. Benimkiler niye çıkmıyor ya? O kadar uğraşıyorum salatalık.
Buzdolabına koyduysan çıkmaz.
Meyveyi mi?
Buzdolabında evet meyve.
Buzdolabından çıkardığın meyveyi çekirdeğini attıysan ha, doğal olacak yani.
Bitti.
Direkt dalından yiyeceğiz.
Şey, geçen
Ama bakın kovuyor.
Şeyleri o benim çiçek büyük saksılar var ya büyüklere. Ondan sonra baktım çiçek şey, şey patates vermiş şeylerini. Patates evet. Veriyor şimdi. Şu kadar şu kadar uzamış dört tane şey. Dedim acaba kaç tane patates çıkmış? Bak bile güzel. Bu kadar şey.
Yan tarafa garajını da koymuş.
Evet, bırakmış gitmiş ama.
Gidiyorlar mı daha?
Ormanın ortası.
Gidiyorlar.
Harika değil mi?
Çok güzel.
Orası hala.
Güzel bir restorasyon yapılsa.
Biz bu yolu dereden yürüyoruz.
Önü de çok harika.
Hı hı.
Müthiş olur vallahi.
Evet.
Buraya kadar.
Bas abi.
Rüzgarlı, umarım sesim iyi geliyordur. Hafif hafif esmeye başladı. Ama gündüz gayet iyiydi. Rüzgar falan yoktu yani. Çocuklarla geldik. Güzel bir gün geçirdik. Eğlenceli geçti. Geçtiğimiz haftada vizeye soktum aracı. Ufak tefek şeyleri çıktı. Onun haricinde aman aman bir şey yok yani. İşte stop lambası yanmıyormuş falan filan. Onları da halledeceğiz inşallah. Onun haricinde böyle güzel bir pazar oldu bize. iki bin yirmi iki yılının ilk kampı oldu bu. İnsanlar işte yavaş yavaş böyle durumu olanlar ekolojik köy yapıyor. Durumu olmayanlar işte bir ufak ee, ne bileyim bir ufak ev yapıyor. İki oda, iki göz oda. Kimisi bizim gibi karavan yapıyor. Karavanla çıkıyor. Ama en güzeli karavan. Çünkü o zaman karavan oldu mu bütün Türkiye, bütün koylar, her yer senin oluyor. Yani Muğla'da senin, Fethiye'de senin, İzmir'de senin, Görece'de senin, her yer senin. Böyle arkadaşlar. Ufak ufak böyle gezi videolarını koymaya devam edeceğim. Çıktıkça tabii. Yani e, bu yaza doğru artar tabii. Kışın vermiş olduğu durum da söz konusu.
Hala hangi gün hangisini alıyor?
Böyle arkadaşlar. Karavan diyorlardı. Güzel dostluklar elde edersin karavandan sonra. Hakikaten öyle oluyor. Yani karavancı karavancıyı bir şekilde buluyor, tanışıyor. Hele böyle çoluk çocuk da varsa birlikte oynayabilecek. Irmak bak saatlerdir eline ne telefon aldı, ne tablet istedi, ne çizgi film, ne televizyon, ne de başka bir şey. Kızın gerçekten burada bütün e, algoritması değişiyor. Suyla oynuyor, çamura basıyor, çıplak ayakta geziyor. İşte bulduğunu yiyor. Şunu yerim, bunu yemem, buradan sipariş veririm demiyor işin açıkçası. Her şey olması gerektiği gibi oluyor. Yani doğa insanı o şekilde yönlendiriyor. Öyle yani. Çok keyifli arkadaşlar. Allah isteyen herkese nasip etsin.
Ee, çevremde de yapmak isteyenler var. Allah onları da nasip etsin. Gördüğüm kadarıyla yavaş yavaş çayları dolduruyorlar. Önce bir bardak çay, sonra bir Türk kahvesi. Yavaş yavaş havanın kararmaya başlamasıyla da eve geçeriz. Bugün kalmayacağız burada. Bebek olduğu için bu aralar yatılı kampı yapmıyoruz. Yaza doğru yatılı kamplara devam ederiz. Kendinize iyi bakın. Abone olursanız sevinirim. Kanalı paylaşırsanız sevinirim. Bu da şey, yani bana bu kampları ve bu tip videoları yapma şevki verdiği için. Sizleri seviyorum. iki bin yirmi iki yılı umarım hepinize sağlık en önemlisi, mutluluk, huzur, başarı, para ve sabır verir arkadaşlar. Şu ekonomik şartlarda sabıra da ihtiyacımız var biliyoruz. Öyle yani. İyi seneler olsun. Güzel bir iki bin yirmi iki olsun. Ocak ayının ilk haftasından herkese mutlu seneler. Allah'a emanet. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz.